Kaptanınız Muhammed konuşuyor. Motor olmaya hazır mısınız? Atış başladı abi şu anda. <laughs> Kurta kuşa yem ettim adamı. <laughs> Oğlum. <laughs> Biz kaçtık, adam kaldı ya. Adamı yem ettik abi. <laughs> Feda ettik abi. Birinin feda olması lazımdı. <laughs> Abi. Gitti adam, feda ettik ya. Ne oldu ya abi? Habire T P atıyorlar. Önüne gelen T P atıyor arkadaş. Beni yakalar ya. Gelen LeBlanc galiba. <laughs> Ne oldu lan? Ne yaptı adam? Flash atıp duvara çarptı, geri mi gitti abi? Doğru, harbiden öyle yapmış gerizekalı herif. Kha'Zix en sevdiğim. Basarız abi, sorun değil de. beş kişi bana çöktü, dedim gitti herhalde. Open mid. Abi şu psikopat kim? Şu psikopat. Şu psikopat kim şu? Burada bekliyor. bir elli beşte bir kırkta etimi bekliyor ya. Satmaya gidiyorum ya. Bana ne ama bas dostu ya. Giden gitti artık artık. Gözümü kapattım abi şu an. Adam gelmiş elimde yatmış. Lan ona ne oldu? Dost basayım mı lan? Aynen kilo aldım ya. Hayır! Çapa!
Sakin ol. Sakin ol.
Gözler kör kardeş galiba. Göz vereyim mi? Şuna göz verin, göz. Göz verin. Oğlum benim gözüm kör oldu ya. Nasıl bir öyle Q'ydu ya. Satayım dedim, satamadım da. Oo. Oo. Oo, oyuncu galiba.
Oo, free kill. North'tan frelinde bir adet. Vay görüyoruz efendim. Mükemmel bir flash. Mükemmel bir flash. Oyuncular. Benim çarda kafa attı. <laughs> İkimiz de gidemedik. Rush rush rush.
It was at this moment that Nathan knew. He fucked up.
Abi. <laughs> Oğlum bu kendi kendine aşağı inemedi. Flash attı sonra ya. O ne abi? <laughs> Golem geldi. Ne oluyor oğlum? Oyunun şeyi bozuldu D N A'sı. Mavi falan var.
Ben de tek atar mıyım ya? Atarım herhalde.
Benim benim saldırı gücü taşıyıcım nerede ya? Heh, geldi.
Geldim aşağı yakın.
Tamam tamam. Minyon kalmadı. Minyon.
Aha o ne?
<laughs>
Tanklı.
<laughs> Aha o ne?
Dağlara taşlara gitti şampiyon.
Evet.
<laughs> G G.
Wow.
<laughs> Üstüne atladım.
G G. Baba bitti. Taşıdı ya. Taşıdı mı? Taşıdı.
Taşıdı ya.
Abi oyun kısa sürdü ya. Karşı takım kötü çıktı. Benim için yeterli abi.
İşte tam bu anda hayatım gözlerimin önünden film şeridi gibi geçti.
Ulti atamadım adama ya. Ulan ölmedi lan. Ulti atamadım adama ya. Lol. Sağlıklı oynayamıyorum abi şu an. Sinirden. Çok sinirlendirdiler beni. Pastacı Toku'ya çıktın mı? Altta da tutam. Küçük çocuk çalsın da çıkayım. Çaldı. Küçük çocuk çaldı abi. Ben çoluğunun çocuğunun ammu.
Kalenin ardı bostan gülüm aman.
Bezi daha hızlı gidiyorum şu anda.
Bunu Q at, oyun taşıyacağım söz. Q E at bana. Olur. Vay amımı ya. Ben de çaldırdım ya. Fuck. Lan konuşurken beyin tekledi böyle, tekledi. Smite atma aklıma bile gelmedi biliyor musun? Anlam veremedim yani bayağı görünce. Hiç kere görmedim ya. Birden görünce beynim durdu. Çalma ihtimali düşünmedim. La şuna vur, şuna şuna şuna, ne yapıyorsun? Şuna şuna, kör kör, abav abav. Man! Man! Abi herif onu kesip bana heal bassa double var ya. Fuck you. Abi ya. Free kill'di abi. Bir tane vuracak herif.
On beş kişiye saldırdı.
<laughs> Abi. Sat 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 sat. Abi rakip beşe beş kişi mi de toplanmış ya. Orada dedim birinde atarım da. Bir atladığım anda iki kişi çıktı. Şampiyon satmaya müsait. Dakika daha iki iki oldu ya. O amanın. Oh my god. Oh my god. O amanın. Adam sıfır ping'de oynuyor abi. Ping farkı da asist bile alamadım. Amanın nasıl bekledi beni. Amanın. Amanın geri sar oynat vurucum. Adam flash atacağımı düşündü de ondan öyle oynadı ama atmış. Oo, bu film çok güzel. Attığım müzik değil de film bayağı güzel. Küçükken çok izlerdim onu. Standartsa bizde. Abi iki flash word değil ya. Ben flash ben attım. Bıraksana işte flash'ını sen. Fuck ya. Gözler açık. Ulti atarsa vay öldü. Aaaa, jungle oldum, utandım şu an. Ay, kötü hissediyorum abi. Kalbim sıkıştı. Ay. Ay. Böyle kalbim sıkıştı. Ay. Buradan flash Q'yu kaçırdı ha. on saniye. dokuz. Ne aldım?
<laughs> La gelsenize Baron Free. Abi şaka mısın Baron Free? Lan hepsi botta oğlum, Baron almadık ya. <laughs> Adam uğraştı. Nece girip. <laughs> Allah'ım ya. Bu A P nereden geliyor? A P'den mi girdim? Ha ha ha. Ha? Ya! Q'ya bastım amımı ya.
Ya he he.
Ya ya şaka ya şaka ya. Q'ya bası tuttum abi. Ve A P'ydim ben. A P mi girdim? Fuck ya. Smite attı adam. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.